Hoş geldiniz çocuklar. Bugün nasılsınız? Ben de çok iyiyim. Çocuklar, masamda gördüğünüz malzemeler ile sizce bugün ne yapacağız? Evet, deney yapacağız. Ama deneyimize geçmeden önce ben sizinle kısa bir sohbet etmek istiyorum. Çocuklar, biz farkında olmadan neler yapıyoruz? Hapşuruyoruz, göz kırpıyoruz, esniyoruz ve nefes alıyoruz, değil mi? Evet. Peki nefes alırken hangi organlarımızı kullanıyorduk? Hadi onları sayalım. Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu ve akciğerlerimiz. Tekrar edelim. Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu ve akciğerlerimiz. Aldığımız nefese oksijen, verdiğimiz nefese ise karbondioksit diyoruz çocuklar. Şimdi sizinle normal bir nefes alalım. Bir de derin bir nefes alalım. Nefes aldığımız zaman akciğerlerimize oksijen dolar ve şişer. Verdiğimiz zaman ise karbondioksit olarak veririz ve iner. Tıpkı bir balon gibi düşünebiliriz. Bunu derin nefes alıp verirken daha iyi gözlemleyebiliriz çocuklar. Mesela hemen bir inceleyelim. Derin bir nefes alacağım ve elimi göğüs kafesimin üstüne koyuyorum. Tamam mı? Derin bir nefes aldığımda akciğerlerim şişiyor, verdiğimde ise iniyor. Aldığım zaman göğüs kafesim yükseliyor. Verdiğim zaman ise iniyor. Bir daha. Gördünüz mü çocuklar? Bunu bu şekilde daha iyi gözlemleyebiliyoruz. Oksijen biz canlılar için olmazsa olmazlarındandır ve yaşam kaynağımızdır. Solunum ise nefes aldığımız zaman akciğerlerimize dolan oksijen kanımıza karışarak bize enerji vermektedir. Eğer vücudumuza yeterli enerjiyi almazsak yaptığımız etkinliklerde, oyunlarda çabuk yoruluruz, güçsüz düşeriz. O yüzden vücudumuza yeterli oksijeni almamız gerekiyor çocuklar. Ne kadar, nasıl nefes alıp verdiğimizi biliyoruz. Peki ne kadar nefes alıp veriyoruz? Bunu bilmiyoruz. Bu deneyde bugün bunu öğreneceğiz çocuklar. Deneyimde kullanacağım malzemelerim: ölçme kabı olarak kullanacağım biberonum, pipetim ve su dolu bir kabım var. Ben ilk olarak ölçme kabımı su dolu kabımın içine ters çevireceğim.
Burayı yaptık. Şimdi bir de pipetimi ölçme kabımın içine yerleştirmem gerekiyor. Bu aşamayı yaparken biraz su kaçırabiliyoruz. Bu işlemi de yaptık. Şimdi çocuklar sizinle birlikte normal bir nefes alacağım. Ardından nefesimi tutacağım ve ölçme kabımın içine üfleyeceğim. Hadi başlayalım. Normal bir nefes aldığımda yüz mililitreye geldi. Suyum buradaydı ve buraya geldi. Yani ben bu kadarlık nefes alıp verdim. Şimdi bir de derin bir nefes alacağım ve tutacağım. Şimdi ise iki yüz mililitreye geldi. Normal nefes aldığımda buradan yüz mililitreye gelmişti değil mi çocuklar? Bu kadarlık bir nefes alıp verdim. Derin bir nefes aldığımda ise bu kadarlık bir nefes alıp verdim. Yani iki katı oldu. yüz mililitreden iki yüz mililitreye indi suyum. Bu rakamlar herkeste değişiklik gösterebilir çocuklar. Ablanızda, kardeşinizde, annenizde, babanızda, bende, sizde, hepimizde farklı rakamlar gözlemleyebiliriz. Ben normal nefes aldığımda yüz mililitreye indiğinde siz yaptığınız zaman elli mililitre ya da yirmi beş mililitre olabilir. Bunun nedeni ise aldığımız oksijen miktarı çocuklar. O yüzden rakamlar değişiklik gösterebiliyor hepimizde. Çocuklar, hiç düşündünüz mü balıklar nasıl nefes alıp veriyor? Bir fikri olan var mı? Balıklar da oksijene ihtiyaç duyarlar. Bizim gibi nefes alıp verirler. Peki balıkların oksijenleri nasıl? Balıkların oksijen kaynağı su. Bizim oksijen kaynağımız hava. Balıkların oksijen kaynağı ise sudur çocuklar. Peki onlar nasıl nefes alıp veriyorlar suyun altında? Balıkların kafalarının yanlarında bulunan, iki yanlarında bulunan solungaçlar balıkların solunum sistemidir çocuklar. Balıklar ağızlarından aldıkları suyu, solungaçları suyun içerisindeki oksijeni emerek, yani süzerek kendilerine alır. Balıklar da oksijen ihtiyacını bu şekilde karşılarlar. Bugünkü deneyimizde ne kadar nefes alıp verdiğimizi öğrendik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.